Bugün sizleri mutfakta kaliteli zaman geçirirken yemeklerinizi keyifle pişirebileceğiniz Çetintaş Evii 5287 Solar Fırınımızla tanıştıracağız. Fırınımızın kullanıcı paneli tamamen dijital. Açma kapama tuşuna bastığımız zamansa bizi renkli bir kullanıcı paneli karşılıyor. Ve arzu ederseniz 8 farklı renk seçeneğiyle dilediğiniz renkte bu paneli kullanabiliyorsunuz. Mesela şu an sarıya geçtik. Hemen arkasından mavi ya da dilediğiniz başka bir renkle kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ürünümüzde manuel ve otomatik programlarımız mevcut. Otomatik programlarımızın içerisinde ise hanımların vazgeçilmezi olan yoğurt yapma, sıcak tutma, ısıtma programı ve dahi sebze ve meyve kurutma programları mevcut. Şurada P yazan kısımdan bastığınız zaman otomatik programlardan dilediğinizi seçebilir ya da arzu ederseniz şuradan zamanlamayı ya da şuradan dereceyi değiştirme şansınız var. Manuel kullanımda ise şuraya basıp üst pişirme, fanlı pişirme, alt üst fanlı pişirme gibi seçeneklerden dilediğinizi kullanabiliyorsunuz. Fırının kapağını açtığımızda ise bizi tel raflarımız, 2 adet sığ ve derin olmak üzere emaye tepsimiz artı 1 adet de ızgara tepsimiz karşılıyor. Bu arada ürünümüzün siyah ve beyaz iki farklı seçeneği de mevcut. Fırınımızda şuradan gördüğünüz tırnaklardan şu parçayı çıkarttığınızda temizliği oldukça pratik hale getiren çıkabilen iç cam da mevcut. Ve bunu tekrar bu şekilde kolaylıkla yerine yerleştirebiliyorsunuz. Evet, mutfakta eğlenceli vakitler geçirdiğiniz, keyifle ve afiyetle yediğiniz enfes yemekleriniz için Çetintaş Evii Solar Fırını seçin.